Bir kalem sustu bu gece. Gecenin sessizliğinde. Geceler öksüz kaldı. Ali Balyemez hocamın kalemine. Boş sayfalar bekledi öylece. Sessizce. Dökülsün diye yürekten kaleme. Bir kalem sustu bu gece. İçini dökemedi geceye. Ortak olamadık şiirlerine. Yüreğinden döküleceklere. Bir kalem sustu bu gece. Karanlık çöktü içimize. Sustuk seninle birlikte, hep beraberce. Olmadı be usta, olmadı. Kuşlar bile sustu bu ani gidişine. Bir kalem sustu bu gece. Bir dosta demişsin ki geçen sene, bu yaz mevsiminde buluşalım bir ara sahilde. Deniz kenarında bir çay bahçesinde, çaylarımızı yudumlarken keyifle, şiir yazarız seninle birlikte. Eh, iş güç derken kısmet değilmiş be usta. Nereden bilebilirdin ki ölüm sinsi değmiş meğerse. Bir kalem sustu bu gece. Sen merak etme. Şimdi bayrağı biz teslim aldık. Devam ediyoruz senin yerine. Yürek dökümlerimize. Ah, son romantik. Şiirin kaldı biz şairlerin kalplerinde. Şiirin kaldı.